Bedelli askerlik bombardımanı var Sayın Başbakan.
Askerlik süresi konusunda çok şey var. Yani vatandaş size gözünü dikmiş her soruna.
Şimdi ben uzman çavuşlarla ilgili falan, ben bu konuyla ilgili talimatımı zaten maliyeye çoktan verdim. Ve bu konuyla ilgili çalışmalarda biz mesafe aldığımızı doğrusu biliyorum. Ama şu anda tarih olarak ne zamandan itibaren böyle bir süreç başlayacak, bunu tekrar sormamda fayda var.
Vallahi ilgi herkes size ümit bağlamış.
Ancak şey itibariyle askerliğin kısaltılması noktasındaki konuda da biz Milli Savunma Bakanlığımızla, Genelkurmay Başkanlığımızla mutabıkız. Yani orada süre düşecektir.
Ne zaman?
Ne kadar düşünüyor? Ne
Yani öyle zannediyorum ki 12 ay.
uzun dönem 12 ay, kısa dönem
Hayır. Kısa dönem aynen kalacak. Aynen kalacak. 12 ayla olay donacak. Böyle bir durum var. Ve o konuyla ilgili zaten bir ön hazırlık aslında var. Fakat şu anda tabii bedelli askerlik konusunda daha önce aldığımız karar neyse odur. O şu anda şeyin, evet.
Zaten bedeli indirdiniz. Ondan çok büyük mutluluk duydum.
yeni bir bedelli beklentisi var da insanlarda yeni bir bedelli olabilir mi? Yeni bir.
Hayır, zaten bedelli şeyi şartları açıkladık ya. Bitmedi, onun önü açık zaten.
Kazandı belirli.